Bu estağfurullah'ın hayatımıza nasıl bir değişiklik oluşturduğunu küçük bir hikayeyle sizinle paylaşmak istiyorum. Çok çarpıcı bir hikaye olduğu için arz ediyorum. Ahmet bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin kurucusu, dört büyük mezhepten birinin kurucusu, İmam-ı Şafii'nin de talebesidir. Bir kış günü yola çıkar. Deveye biner, bir yerden bir yere gidecek bir ilim yolculuğu. Ama müthiş bir yağmur, müthiş bir sis, müthiş bir soğuk, böyle zemheri bir soğuk bir anda o yolu kuşatır böyle. Ahmet bin Hanbel mecburen gece yolculuğunu keser ve e, bir köye sığınmaya gayret eder. Çünkü e, müthiş bir rüzgar var, böyle yağmur var, ne olacağı belli değil. Ahmet bin Hanbel bir mekan ararken, hani bir camiye, bir kabristana sığınayım da orada kalayım diye düşünürken bir fırıncı görür. Fırın dükkanı, bir fırıncı dükkanı görür. Orası sıcaktır diye kapıya gelir, der ki selamun aleyküm der. Fırıncı aleyküm selam, yabancı buyurun hoş geldin de. Bir ilçe düşününüz. Konya'nın bir ilçesi, Manisa'nın bir ilçesi, Kırşehir'in bir ilçesi veya Sinop'un bir ilçesi gibi düşünün. Böyle işte. Der ki selamun aleyküm, aleyküm selam yabancı, hoş geldin der. Ee, sevgili fırıncı der Ahmet bin Hanbel Hazretleri ki müthiş bir alim, tanınır ama hani yüzü bilinmiyor, tanınmıyor. O zaman televizyon vesaire yok. Ahmet bin Hanbel der ki e, fırıncıya biraz ısınmama müsaade var mı der. Biraz bir ısınsam, bir böyle soğuk şu dalga bir gitse de bir saat sonra yola çıkacağım ama sizin yanınızda biraz dinlenebilir miyim? Sıcaktan istifade edeyim. Fırıncı hay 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 hay, onur verdin, şeref verdin, misafirsin, Allah'ın misafirisin, buyurun otur, yemek ikram edeyim. Ahmet bin Hanbel hayır der. Sadece ısınayım, kemiklerim biraz ısınsın der. Orada oturur Ahmet bin Hanbel Hazretleri. Fırıncıya dikkat eder. Fırıncının özel bir özel bir, bir fırıncılığı var. Her ekmeği açarken estağfirullah diyor. Allah'ım beni bağışla. Her ekmeği hazırlarken, hamuru fırına sürerken elham, estağfirullah der, çıkarırken estağfirullah der. Ahmet bin Hanbel'in dikkatini celbeder. Bir saat, iki saat oturduktan sonra fırıncıya der ki dost der, bir şey sorabilir miyim sana? Fırıncı der ki buyurun yabancı. Ahmet bin Hanbel kendini tanıtmıyor tabii ki. Buyurun yabancı der. Der ki ya dikkatimi çekti her ekmeği hazırlarken, her, her hamuru yoğururken, efendim her fırına ekmeği verirken, her şunu yaparken, bunu yaparken estağfirullah, Allah'ım beni bağışla, Allah'ım beni affeyle, Allah'ım beni mağfiret eyle gibi bir dua ediyorsun. Çok güzel bir dua da niye bu kadar ısrarla bu duayı yapıyorsun? Veya bu duanın hayatında bir etkisi mi var ki? Babandan, annenden bir talimat mı aldın? Hani bir, bir talimat aldın da bundan dolayı mı yapıyorsun? Der ki fırıncı, yabancı der. Ben bu estağfirullah kelimesini hayatıma kattıktan sonra istediğim her şey oldu. Bir şey hariç.
Bir şey hariç her isteğimi Allah yerine getirdi. O bir şey de gün olur belki Allah affeder, etmezse, kabul etmezse ahirette belki Allah önüme çıkarır. Ahmet bin Hanbel Hazretleri müthiş hadisçidir yani. Müsned denilen bir kitabın sahibidir. En çok hadis e, derleyen büyük alim, büyük bir hukukçu, büyük bir fakih yani. Sıradan bir adamdan bahsetmiyorum. Ahmet bin Hanbel Hazretleri der ki, fırıncı merak ettim ben, o bir beklediğin henüz olmamış olan bir talebim var diyordun ya, o talebin neydi acaba bize söyleyebilir misin? Ben de bir öğreneyim, ben de istifade edeyim bu estağfurullah'tan. Fırıncı der ki, yabancı olmayacak bir şey işte yani. Benim de bir içimden böyle bir duygu var. Nedir o diye ısrar eder Ahmet bin Hanbel. Söyle de paylaş bizimle. Çok özel değilse. Yok yok özel değil der yabancı. Ben bu arada sana bir ekmek hazırlayayım der. Sıcak ekmek ye bari. Ben de sana anlatayım. Nedir dedi Ahmet bin Hanbel. Ya dedi bir alim var dedi. Önü bütün dünya yayılmış. Peygamberin hadislerini derleyen bir alim var. Belki tanımazsın dedi Ahmet bin Hanbel'e. Belki tanımazsın, belki duymamışsındır ama ben ona aşıkım. Allah'ım onu görmeden beni öldürme diye dua ediyorum. Her estağfirullah dediğimde, her ekmeği fırına sürdüğümde, her ekmeği geri çektiğimde, her seferinde bu dua ederim. Allah'ım onu bana göstermeden benim canımı alma der. Ahmet bin Hanbel kim o? Ben de tanıyayım der. E, belki der, ses, ismini duymuşsundur. Ahmet bin Hanbel diye bir alim var. <laughs> Onu söylüyor. Ahmet bin Hanbel diye bir alim var. Keşke onu görsem, görmeden ölmesem. Yabancı der. Yabancı Ahmet bin Hanbel der ki, e, sevgili fırıncı, sevgili dost, hadi sana söyleyeyim, o duan da kabul oldu. Nasıl yani der. Ben Ahmet bin Hanbel'im, Allah beni buraya gönderdi. Allah sebepleri yarattı, yağmuru indirdi, borayı çekti, rüzgarı gönderdi, şiddetli bir zemheri soğuk. Ben yolumu mecburen <laughs> buraya çevirdim, bu ilçeye çevirdim. Demek ki estağfirullah o kadar büyük bir gizemle dolu ki işte beni senin ayağına getirdi ve senin duanı kabul ettirdi. Rabbim bu dualarımızı da kabul eylesin. Onun için istiğfarı bol bol hayatınıza bir pelesenk haline getirin. Biz ne diyoruz? Sizi üzdüm mü? Estağfirullah. Yanlış yerde kullanıyoruz. Estağfirullah, estağfirullah'a. Allah'tan bağışlanma dilerim. Allah'ım beni affeyle. Bu kelimenin anlamı bu. Doğru yerde kullanmaya gayret edelim elimizden geldiği kadarınca sevgili dostlar.
En büyük günahlardan biri ne biliyor musunuz? Bu, bu iftar vaktinde onu da şöyle bir e, elimizle harmanlayalım. En büyük günahlardan birisi yalan şahitlik. Çünkü yalan şahitlik kul hakkıdır. Yalan şahitlik adaletin tevziini, adaletin yayılmasına engel olmaktır. Adaleti saptırmaktır. Mağduriyettir, kul hakkıdır, Allah'ın hakkıdır, kamunun hakkıdır, mahkemenin hakkıdır, devletin hakkıdır. Yalan şahitlik asla. Hazreti Peygamber oturuyor ve şöyle buyuruyor. En büyük günahlardan en büyüğünü sayayım mı? Ekberul kebair diye ifade edilir. Günahların büyüklerinin en büyüğünden size bahsedeyim mi dedi. Sahabe-i kiram buyur Allah'ın peygamberi dediler. Allah'ın katındaki en büyük günah dedi Allah'a şirk koşmaktır. Allah'a şirk koşmak demek sadece iki Allah, üç Allah var demek değil haşa. Allah'ın otoritesini başkasına verirsen şirktir. Allah'ı inkar edersen şirktir. Allah e, babadır, evlattır dersen şirktir. İhlas suresindeki ifadeyi eğer e, eğer çarpıtırsan şirktir. Allah'ın emirlerini yok sayarsan şirktir. Uymaya, uymamak olabilir. Hani bir insan namaz kılmayabilir, oruç tutmayabilir, günahıdır, Allah hesabını verir. Ama namaza gerek yok, oruca gerek yok, inanmıyorum dediğinde şirktir. Kur'an'daki herhangi bir ayeti inkar etmek şirktir. Allah niye bu ayeti indirdi demek şirktir. Şirk sadece Allah ikidir, üçtür değil ki. Tevhidi sarsacak her düşünce şirktir. Sonra devam etti Peygamberimiz, anne babaya isyan şirktir. Anne babaya isyan büyük günahtır. Hukukul valideyn. Bir ayette ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâ ve bil valideyni ihsana. Allah şöyle hükmetmiştir. Bana isyan etme, baba anneyi incitme. Bakın Allah'ı inkardan sonra gelen en büyük günah baba anne hakkını yok saymaktır. Onun için gençler, gençler görüyorum sizleri böyle ışıl ışıl <laughs> gözleriniz var. Annenizin babanızın hakkını mutlaka yerine iade etmeye çalışın. Gerekirse annenizin ayağının altını öpün. Ama sakın annenize of dahi demeyin. Çünkü Kur'an bunu dahi bunu dahi reddediyor. Anneniz kutsaldır, anneniz güzeldir, temizdir. Eksiği olabilir, yanlışı olabilir, hatası olabilir. Sizi üzmüştür bazen. Ağzından bir laf çıkar, hesapsız çıkar, üzer sizi. Ama anne annedir netice itibariyle. Sakın ha annenizi üzmeyin. İkinci büyük günah anne baba hakkını çiğnemektir. Üçüncüsü cinayet işlemektir. Yani cana kıymaktır dedi Peygamberimiz. Sonra Hazreti Peygamber sırtını verdiği duvardan konuşurken böyle hafif sırtını duvara vermiş. E, duvardan şöyle sırtını çekti. Çok önemli bir şey söyle, söylerken bunu yapıyordu. Parmağıyla işaret etti. Ela ve şehadetü zur. Dikkat edin dedi. En büyük günahlardan biri yalan şahitliktir.
Ne zaman yalan şahitlik olabilir? Bir aileyi kurtaracaksan. Yani yalan söyleyebilirsin daha doğrusu. Can tehlikesi varsa, biri sana tabancayı doğrultuyor, öldürecek seni, yalan söylersin. Üç, bir hayatı kurtaracaksan. Onun dışında yalan söyleyemezsin. Hele hele mahkemede, boşanmalarda, benzeri olaylarda akrabamdır koruyayım niyetiyle yalan şahitlik yaparsan Allah'ın peygamberine inen Kur'an'ı inkar etmiş olursun.